Arkadaşlar merhabalar. 11. sınıf İş ve Ticaret Hukuku dersi 1. dönem 2. yazılı hazırlığı yapacağız birlikte. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun açıklama kısmına 11. sınıfın diğer dersleriyle ilgili yazılı hazırlık videolarını bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Evet. İlk bölümümüzde oluşan yani şöyle örnek bir yazı hazırladık. Doğru yanlış bölümümüz var. Boşluk doldurmamız ve test sorularımız var. Şimdi ilk bölümümüz olan doğru yanlışın ilk sorusuyla başlayalım. Toplu iş sözleşmeleri, genel mukavemeler, iç yönetmelikler, iş sözleşmeleri, iş yeri uygulamaları, işverenin yönetim hakkına dayanan talimatlar Türk iş hukukunun özel kaynaklarındandır. Evet, bu doğru bir ifadedir. 15 yaşını doldurmuş, 19 yaşından gün almamış olmak çırak olmanın şartlarındandır. Bu yanlış bir bilgidir. İş görme borcunu kusurlu olarak yerine getirmemesi, işini bırakıp başka bir işverenin işine gitmesi, işin özenle yapılmaması, belli zarara yol açması, işin hatırlatmaya rağmen yapılmaması halinde işverene verdiği zarardan sorumludur ve işin feshi de mümkündür. Tabii ki bu doğru bir ifadedir. İşçiye işe başladığı tarihten itibaren her çalışan yıl için 45 günlük ücreti tutarınca kıdem tazminatı ödenir. Bu da yanlış bir ifadedir. Tarafların anlaşması ile haftalık normal çalışma süresi iş yerlerinde haftanın çalışılan günlerine günde 11 saat aşmamak koşuluyla farklı şekilde dağıtılabilir. Bu da doğru bir ifadedir. Şimdi gelelim ikinci kısma, yani boşluk doldurma. Değişik iş kollarından en az 5 sendika bir araya gelerek bir üst kuruluş olan ne meydana getirebilirler? Konfederasyon meydana getirebilirler. Evet, çağrı tarihinden itibaren nokta nokta gün içinde toplu görüşmeye çağrı yapan taraf gelmez ve toplu görüşmeye başlamazsa çağrı yapan tarafın yetkisi düşer. Kaç gün içerisinde? 30 gün içerisinde görüşmeye gelinmesi gerekmektedir. Evet, asgari bir çalışma süresini dolduran işçinin iş sözleşmesinin kanunda sayılan nedenlerden biriyle son bulması halinde işverence işçiye ya da mirasçılarına yapılan ödemeye biz kıdem tazminatı diyoruz. Evet, devamlı olarak işçi çalıştıran işverenler, işçilerin sağlık durumunun ve alınması gereken iş sağlığı ve güvenliği önlemlerinin sağlanması, ilk yardım ve acil tedavi ile koruyucu sağlık hizmetlerini yürütmek üzere işin tehlike derecesine göre iş yeri hekimi çalıştırmakla yükümlüdür. Nedir bu? Ne kadar işçi çalıştıran işverenler için bunlar geçerlidir? 50 işçi çalıştıran işverenler için geçerlidir. 50 işçiyi devamlı olarak çalıştıran işverenler işte bu koşullara uymakla yükümlüdür. Bir iş yerine yapılan işleri öğrenmek ve uygulamayı izleyerek bilgisini geliştirmek için işveren yanında çalışan kişilere biz stajyer diyoruz.
Evet, geldik test sorulara. Hangisine kanunen çalışılmış gibi sayılan sürelerden değildir demiş. Şimdi şöyle bakıyoruz. Evet, iş sözleşmesinden doğan tatil günleri çalışılmış günlerden sayılır. Raporlu hastalık izni çalışılmış günlerden sayılır. Evlilik izni çalışılmış günlerden sayılır. Ancak buradaki akrabanın ölümü çalışılmış günlerden sayılır diyemeyiz. Cevabımız Bursa olur. Şimdi dördüncü sorumuza devam edeceğiz. Hangisi iş hukukuna yön veren temel ilkelerden değildir demişiz. Baktığımızda işçinin korunması, toplu iş hukukuna tarafların özellikle ve işçinin yönetime katılması buna yön veren ilkelerdendir. Ancak işçinin kişiliğinin tanınmaması bu ilkeler arasında yer almaz. Cevabımız Ceyhan'dır. Hangisi iş sözleşmesinin unsurlarından değildir demişiz. Devamlı bir sözleşmedir. Bir iş görülür ve karşılığı ücrettir demişiz. Ama karşılığı alacak yükler yanlış bir ifadedir. Sürekli iş sözleşmesi en az kaç iş gününü kapsar? En az 30 iş gününü kapsamaktadır. Hangisi işçinin borçlarından değildir? Sadakat, iş görme ve işverenin talimatına uymak işçinin borçlarındandır. Ücret ödeme ise işverenin borçlarındandır. İş sözleşmesi aşağıdaki hangi nedenle sona ermez demişiz. Ölüm halinde sürenin bitmesi ya da tarafların anlaşması halinde sona erebilir ama yasalara uyulmasıyla sona ermez. Evet, çalışma saati haftada kaç saati geçemez demişiz. Çalışma saati bir haftada 48 saati geçemez. Gece çalışması peki kaç saat geçemez? Ayrı bir soru olarak 7,5 saati geçemez. Hangisi işçinin işte gitmediği halde günlük çalışma süresinden sayılır? Süt izni işe gidilmediği halde günlük çalışma süresinden sayılmaktadır. Hangisi sendika faaliyetleri arasında yer almaz? Sosyal faaliyetler, çalışma hayatına ilişkin faaliyetler, işçi temsilcisi de bunlar sendika faaliyetleridir. Ancak ticaretle uğraşmak sendika faaliyetlerinden değildir. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.